Bu dünya nüfusu böyle artarsa, topraklar heba edilirse, su kaynakları kötü kullanılır ve kirletilirse neticede insanlar aç kalacak ve bundan da dünyada çok büyük sosyoekonomik olaylar ve kavgalar çıkacak. Bunun için hadise iyi anlaşılsın diye siz değerli eli taşın altında olan biraz arkadaşlarım, emrediciler, yöneticiler, ben bir program yaptım. 3 bölüm halinde, kısa kısa başlıklar halinde arz edeceğim. <coughs> Şimdi Türk tarımının problemleri ne? Birinci başlığımız bu. 1989 yılında il bazında Tarım Şurası yapıldı. Türkiye'de bu devam edecekti fakat ne olduysa devam etmedi. Adana pilot bir il olarak seçilmişti. 9. Cumhurbaşkanımız Süleyman Demirel geldi, bizatihi katıldı. Uzun da bir konuşma yaptı. Biz orada bir çalışmalar yaptık. Ben de o sunulan rapordaki Örgütlenme Komisyonu Başkanlığını yaptım. 1999-89 dedim, affedersiniz. Ve 1994 yılından sonraki Sulama Birliği Başkanlığımız ve gelen heyetler ve sivil toplum hareketleri içerisinde bulunduk. Bunları alt alta yazdık. Ve geniş kapsamlı bir çalışma yaptık. Çiftçilerimize, ziraat mühendislerimize, DSİ'ye, köy hizmetlerine o zaman vardı, Tarım Bakanlığı'na hep bilgi açısından başvurduk. Bunları sağ deliye sağ deliye değerli arkadaşlar 4 tane ana başlık altında problemleri topladık. Hep öyle kısa geçeceğim. <clears throat> Türk tarımının bir numaralı problemi örgütlenme. Şu andaki sancılarımızın büyük bir bölümü örgütlenme. Dün burada konuştuğumuz birçok problemin çözümü örgütlenmeden geçer. Örgütlenme deyince değerli arkadaşlar, bunu da iki ana kola ayırabiliyoruz. Birisi resmi örgütlenme, diğeri sivil örgütlenme. Resmi örgütlenme nedir? Tarım Bakanlığı resmi kanunlarla kurulmuş bir örgüttür. Tarıma hizmet eden bir örgüttür. Devlet su işleri tarımla ilintili su açısından olduğu için kurulmuş resmi bir örgüttür. Sivil örgütlenme, işte ziraat odaları var, üretici birlikleri var. Avrupa'da şirketleşme şekliyle örgütlenme var. Biz Adana'da bunun denemesini yaptık, pek yürütemedik. Herkes hep bana, hep bana diyor. Onun için iyi yürümedi.
Bu iki ana ayrımdan sonra bizim konumuzdaki örgütlemenin bir numaralı problemi Ziraat Odaları Kanunu'nun bizatihi kendisi. Türkiye'nin en büyük zirai potansiyeli olan Yüreğir ilçemizde Adana'nın 5-6 seneden beri Yüreğir Odası doğru düzgün yok. Kah Seyhan'a bağlanıyor, kah muhakkik atıyorlar falan. Böyle büyük bir şey başsız kıçsız bir şekilde gidiyor affedersiniz. Ziraat Odaları Kanunu güncellenmeli, çiftçinin ihtiyaçlarına cevap verecek, çiftçiyi gerçekten kamuya karşı temsil edecek hale getirilmeli. Bir numaralı maddemiz bu dedik Sayın o zamanki Cumhurbaşkanımıza. İkinci maddemiz, ben o zaman yine Sulama Birliği Başkanıydım. Birçok sulama birliği başkanlarıyla uzun uzun konuştuk. Sulamayla ilgili kanun çıkarılmalı dedik. Ta biz bunu 95'ten beri söyledik. İşte 1,5-2 sene evvel bu kanun çıktı. Sulama Birlikleri kanunu çıktı. Fakat bazı eksikleri var, bazı yanlışlar var. Dün yeterince burada ben hiç onlara girmeyeceğim. Ama bizler çok aceleci olmayalım. Hadiseleri diyalogla çiftçiye ve tarıma daha faydalı, daha iyi hizmet eder hale getirmek için gerekenleri hep birlikte yapalım. Bu salonda Sulama Birliği dendiğinde durumu kötü olan, tenkit edilen, kötü örnek olarak konmuş yok. Bizim bölge ekseriyet ağırlıklı, yine Maraş'ta diğer yerlerden de var. Bazı yerlerde çok kötü örnekler, kötü örnek karine teşkil etmez diye bir destur var. Buna da uyulmuyor maalesef. Siyasilerin önüne bu kötü örnekler konuyor. Sulama birlikleri şöyle kötü yaptı, böyle iyi yapılanları da söylemek lazım ve o kötü yapanların faaliyetlerini durdurup iyi yapılanların yanına getirmek lazım. İşte bununla ilgili de burada çalışmalarımız var. Ben madde madde geçiyorum. Yani Sulama Birlikleri Kanunu <clears throat> çıkması isabetlidir. Ama eksikler varsa bunları hepimiz el ele tamamlama durumundayız. O zaman 99'daki ürün bazında üretici birlikleri yasası mutlaka çıksın dedik. O kanunu çıkarttılar ama dernekler yasasının bir iki maddesini değiştirdiler. Maalesef kadük çıktı. Yani biz öyle bir kanun istemiyorduk. Biz Amerika'daki, İspanya'daki model istiyorduk. Mesela ürün bazında üretici birlikleri yasası bizim dediğimiz gibi çıksaydı İstanbul'daki Kuyumcular, sermaye sahipleri gelip Adana'dan, Mersin'den tarla tutup karpuz ekmezlerdi, ekemezlerdi. Kayıt lazım. Ki netice bu kayıt sistemine gelecek. Tanıttığımız bu. Bizim bunlar şeylerimiz, yani biz Güney Yüreğir'in de burada değerli arkadaşlarım lütfen beni böyle kabul edin. Reklam olsun diye değil, tanıtımlara böyle gidiyorduk. Bu Güney Yüreğir'ini anlatmıyorum. Ben tüm birliklerin adına konuşuyorum aslında bir noktada. Karpuz iyi para etti. Kazandı. Bizim sulama birliği olarak o parayı alma şansımız var. Para etmedi, adam kaçtı gitti, bir sürü borç taktı, bizim sulama birliği faili meçhula gitti. Biz ondan sonra gidiyoruz kanuna göre, yönetmeliklere göre çiftçinin, pardon tarla sahibinin yakasını tutuyoruz. Orada biz papaz oluyoruz. Birçok müşküller, birçok sıkıntılar. İşte ürün bazında üretici birlikleri yasası Avrupa'daki gibi çıksaydı bunlara fırsat vermeyecekti. Bu da tarımın bir handikapı olarak şu anda görünüyor. İkinci meselemiz modernizasyon. İkinci büyük ana başlığımız. Bununla ilgili 3 tane önemsediğimiz başlık var. Sulamada modernizasyon, alet, edevat, teçhizat, traktör vesairedeki modernizasyon, yazılım ve kayıt sistemindeki modernizasyon. Değerli arkadaşlar, sulamada şu anda konuştuğumuz, istediğimiz ikinci bölümde Çukurova'yı birazcık bahsedeceğim. Türkiye mutlak suretle en kısa zamanda sulamalarını modernize etmeli. Metreküp esasında su kullanımını sağlamalı. Çünkü su çok kıymetli madde. Bunu başarmalıyız. Bunun için şu anda bu salonda herkes çalışıyor, gayret ediyor. Eli taşın altında gayret gösteriyor. Alet edevatta devletin de teşvikleri, çubuk kurma makinesinden bilmem neye kadar çok güzel teşvikler var. Bunlarla biz bu sorunu Türkiye olarak aştık diyebiliriz. Yazılım, kayıt, kayıt dışı ekonomi, kayıt sistemi ile ilgili sınıfta kaldık. İnşallah bugün ben bunu tanıtmaya çalışıyorum. Biz bunu yapacağız. Ülke olarak yapacağız. Sadece birlikler değil. Birlikler bu işin önünü çekecek, ön ayak olacak. Ve bu kayıt sistemini realize edeceğiz, gerçekleştireceğiz. İşte o zaman ne olacak? Arkadaşlarım tanıttıktan sonra ben iki kelime daha söyleyeceğim. O zaman Tarım Bakanlığı ihtiyacı olan ürünlerin teşvikiyle vesaire, yarın havza basında sulamaya geçiyoruz. Bunlarla ilgili programını bu kayıt sistemi tam olduğunda yapacak. Devlet Su İşleri suyun planlaması yağış ve rezervuar durumlarına göre güzel planlamalarını yapacak. Ne zaman? Ocak ayında ve bizi iyi yönlendirecekler tarım kesimini ve en iyi şekilde biz ürünlerimizi üreteceğiz. Bu yazılım ve kayıt dediğimiz sistem tanıtacağımız ve modernizasyonun üçüncü maddesiydi.
Dördüncü ana başlık pazarlama. Burada da maalesef Türkiye'de iyi gitmedi. Ben genel bazı şeyleri bütünlensin diye ortaya koyuyorum. Kooperatifler çağın dışında bir kanunla şu anda yönetiliyor. Maalesef ve maalesef Türkiye'nin en büyük kooperatifi Çukobirlik. Biz de orada yöneticilik yaptık. Çöktü gitti. 150 tane çalışanı var. 7750 çalışandan 6 tane fabrikadan basit bir kooperatif birliğinin haline geldi. Sattılar mallarını falan ve piyasadaki bu regülasyon dengeleme işini yapamaz hale geldi. Kooperatifler kanunu da güncelleşmeli. Ürün bazında örgütlenmeler var. Ürünlerin dış kaynaklardan etkilenerek üreticiyi zarara sokmaması için pazarlamada bu teşkilatlarımızda maalesef eksik. Dördüncü ana başlık tarım destekleri. Tarım desteklerinde direkt gelir desteği diye bir şeyler vardı. Prim desteği vardı. Benzeri şeyler vardı. Bunda da sağ olsun Vahit Kirişçi hocamızın çok gayretleri oldu. Çok Adana milletvekiliydi. Biz desteklerde sınıfı geçtik. Yalnız bir eksiğimiz var. Mesela bu sene komşumuz Yunanistan 55 sent pamuğa prim verirken biz 55 kuruş verebildik. Onlar bizim tam iki mislimizi veriyor. Rekabet şansımız zayıf. İnşallah bu sistem biraz daha geliştirilerek tarım destekleri ülkemizin ihtiyacı olan ürünlerde yüksek üretimi artırmak için, olmayanlarda daha düşük olarak regülasyon görevini de beraber yapacaktır. Konuşmamın birinci bölümü bu. Tarımdaki dört büyük mesele bu. Bir numaralı çarpanı da örgütlenme. Biz de işin içindeyiz zaten. İkinci ana başlığım dünyadaki üç ova. Bunu Türkiye'ye kabul ettireceğiz diye ortaya çıktık. Herhalde çok az bilmeyen duymayan kaldı. Dünyada arkadaşlar üç tane büyük ova var. Vasıflı. Yoksa ova çok. Sibirya Ovası da var. Hiçbir vasfı yok. Kaliforniya Ovası en büyüğü. Po Ovası Kuzey İtalya'da. Çukurova bizim içinde yaşadığımız. Mehmet Ercümen nerede? Ahmet Bey? Yok muydu? Ha, biz Maraş'ı da yani Çukurova kabul ediyoruz ha. Bunu da Çukurova deyip de sırf Adana'dan bahsetmiyorum. Bozyazı, Maraş, Hatay'ın tamamı Samandır'a dahil. Neyse onu bizden biraz farklı görüyor. Değerli arkadaşlar, ben hasbelkader bu üç ovayı da karış karış neredeyse gezdim. Kendim ziraatla uğraşıyorum, toprağı biliyorum, sıfırından ben bu işi biliyorum. İnanın Çukurova dediğimiz bu bizim bu bölgedeki toprağın dünyada işi yok. Verimlilikte hepsini taktık, geçtik gittik. 2000 kilolara dayandı dekarda Mısır'ın dekar verimi. 700-750 kilolara dayandı damlamayla yapılan Pamuğun verimi vesaire. Hep yüksek ama primlerimiz düşük, girdi maliyetlerimiz, problemlerimiz var. Şimdi kısaca Çukurova gibi dünyanın en iyi toprağının vahşi sulamayla sulanması bana göre günah. Değerli arkadaşlar, günah. Günahı biliyorsak günah. Bu kadar fazla suyu burada heba etmek de israf bana göre. İsraf da haramdır. Daha böyle detaylandırmaya hiç gerek yok. Çukurova'nın en kısa zamanda kapalı, basınçlı sulama sistemine geçmesi, %50'ye, minimum %50'ye, %55 gibi benim hesaplamalarımda suyun tasarruf edilmesi, 365 gün hazırda suyun bulunması, seracılık, sebzecilik ve geçici narenciyenin burada üretim patlamasıyla Türkiye'de çok önemli bir hale gelmesi. Bir cümle, Florida'da narenciyeyi dondan sisteme yağmurlama sistemiyle koruyorlar. Biz niye geçici ürünleri ekmiyoruz? Çünkü dondan korkuyoruz. Sadece şu andaki bizim pilot bölge seçtiğimiz ASO'daki aşağı yukarı 175 bin dönüm narenciye var. Bir bu kadar artsa, dönüme de 6 ton verse, 1,5 dolardan aşağı geçiler satılmıyor. Bir yeni parayla milyar TL artı para Çukurova'ya girecek. Dolayısıyla Türkiye'ye girecek ihraç malı bunlar. Kış sebzeleri Amerika'da dondan büyük çapta korunuyor. Bunun için bu sistemi hep zaten arkadaşlarla da konuşuyoruz. Bütün Türkiye için örnek olarak biz yine bizim bölgeden bahsediyoruz. Kapalı basınçlı sulama sisteme geçip metreküp esasına göre ücretlendirilmesi lazım. O zaman bizim çiftçiyi bazıları beğenmez. Bizim çiftçi yaratıcıdır, kabiliyetlidir. Bir metreküp suyunu heba etmez, yerli yerine kullanır. Burada bir parantez açayım. Yeraltı sularından suyu kışın bulamayanlar maalesef yeraltı sularını kullanıyor. Bütün müelliflerin DSİ görüşleri yeraltı suları bizim harp rezervlerimizdir. Olağanüstü hallerde kullanmak üzere saklamamız gereken rezervlerdir. Bunları da Seyhan Barajı yukarıda dururken, Çatalan Barajı dururken, buradan biz kışın suyu bulamazken tutuyoruz, gereksiz yere yerdeki suları çekiyoruz. Bunları çekmememiz lazım. İnşallah gelecekte bunu da başaracağız.
Şimdi değerli arkadaşlar, bu Çukurova kapalı sistem falan 10 saatlik anlatılacak bir şey. Bunu da burada kesiyorum. Su, toprak, tarımla ilgili bu süreçteki tespitlerimi kısaca şey yapacağım, sonra tanıtıma geçeceğiz. Su kaynakları dünyada azalıyor, küresel ısınmadan dolayı özellikle o etkili olmaya başladı ve kirleniyor. Toprak kaynaklarını kötü kullanıyoruz, azalıyor. Nüfus 2040'lı yıllarda 7,5 milyarı geçecek. Bunları besleyecek olan su ve toprak kaynakları da küçülüyor. Lafın başındaki yere geleceğiz. Aç it fırın yıkar. Dünyada sosyal patlamalar. Bunlardan kurtulmak, ülkemizdeki bu potansiyeli iyi kullanmak için yapılması gerekenleri yarın lazım olduğunda değil, şimdiden planlayıp yapmamız lazım diye düşünüyoruz. Onun için bizim sulama birliklerine, buradaki değerli arkadaşlarıma emredici güç onlar sahada çok önemli. Hepsinin de eli taşın altında. Hepsi çiftçi. Bunu şimdiden iyi bir şekilde planlamamız ve yapmamız lazım. Bununla tabii hemen eşdeğer olarak gıda güvenilirliği çıkıyor. Bu dünyada Dünya Gıda Teşkilatı'nın ve gelişmiş ülkelerin hep gündemlerinin birinci sırasında olan bir şey. Gıda güvenilirliği. İşte oradan buraya geleceğim biraz sonra zaten. 2025'te kuraklık, zamanı çok mu alıyorum arkadaşlar? İşaretler geliyor saate. 2025'te uzun süreli kuraklıklar bekleniyor. Araştırmayı yapan Japonlar ve Amerikalılar. O kuraklıklar gelmeden biz bu işleri başarmamız lazım. Bu araştırmalar araştırılırsa bulunur. Hangi büyük devasa kuruluşlar bunu araştırmış, yapmış. Bu kuraklıklar gelmeden biz metreküp esasına göre suyu kullanalım. Bir örnek olarak 2014 yılında bizim bölgede 24 Şubat günü DSİ ile yaptığımız toplantılarda 3 tane barajımızda 665 milyon metreküp su vardı. Bizim kullanacağımız su 1 milyar 800 milyon metreküp. Bahar yağışları iyi olmasaydı Çukurova sınıfta kalıyor, bir felaket oluyordu. Bunlar gelmeden tedbir almamız lazım diyorum. Çukurova gibi dünyanın en iyisi dediğimiz topraklarda bir havalanı yapıyoruz. 10 kilometre kuzeyde yapsaydık 3. 4. sınıf şeylerde, sahalarda olacaktı. Maalesef 12 bin dönüm civarında bir tarla arazi havalanına gidiyor. Bunun çevresinde 3-5 daha gider. Buraları hevayı böyle kullanmamamız lazım. Bütün sivil toplum örgütlerinin, sulama birlikleri dahil toprağın kötü kullanmasına karşı gelmemiz lazım.
Ve 2025'ten sonra Dünya Gıda Teşkilatı ve Dünya Bankası'nın görüşlerini, burada arkadaşlarımızdan birçoğu o toplantıda vardı. Su eşit petrol olacak 2025'ten sonra. Ha şurada kaldı 10 sene. Bunlar 96'da söylendi. 19'u gitmiş arkadaşlar. 10 sene kaldı. Bunlara bizim mutlak surette devlet ve siyasi erkten istememiz lazım. Türkiye su zengini mi, su fakiri mi? Türkiye su fakiri, o rakamları da söyleyeyim. Ben akşam arkadaşlarla paylaştım. Su zengin olması için kişi başına düşen su 8.000 10.000 metreküp olması lazım. Ben 2000'ler bir civarında biliyordum. DSİ'deki arkadaşlar beni düzelttiler. 1500'lerin altına düştü. 1500 metreküp kişi başının altına düştü. Biz su fakiriyiz. Dolayısıyla suyu iyi kullanmamız lazım. Dünyada şu anda 800 milyon insan, güncel rakam bu. 800 milyon insan açlık sınırında yaşıyor, iyi gıda bulamıyor. Bunların gelecekte bu yaptığımız sistemde biz üretimi patlatırsak Türkiye'ye petrol üreten ülkeler kadar gıda üreten ülke olarak bakılacak bize. Bunları şimdiden siyasi erkten istememiz lazım. 1902 yılında ilk birlik Amerika'da kurulmuş. 1942 yılında Türkiye'de Korkuteli Sulama Birliği kurulmuş. Burada önemli olan iki tane husus var arkadaşlar. Birkaç dakika daha rica ediyorum başkan. Bu önemli çünkü.
Başkanım 25 dakika oldu.
Bu çok önemli.
Tamam.
Bakın.
O zaman 5 dakika kalır arkadaşların sunumuna.
Tamam. Yok. 10 dakikada toparlarız. Şimdi birincisi deminden beri söyledim bir kelime. Metreküp esasına göre su ücretlenmeli, kullanılmalı. Bunun için suyu heba etmeden kullanmak için katılımcı su yönetimi bana ve bize göre, buradaki Sulama Birliği arkadaşlarımın ittifakla dünyadaki en iyi su yönetimidir. Katılımcı su yönetimi. Örnek, benim şiddetle suya ihtiyacım var. Adam boğulmuş, kaza olmuş, suyu kesmiş devlet su işleri ve birlikler. Suyu verdiler, biz gece 12'ye kadar kanalın başındayız. O suyu oraya götürüyoruz, gece su yapıyoruz. Değerli arkadaşlar, belediyelere bu teslim edilirse belediyeler bunu yapabilir mi? Yapamaz. Bunu özelleştirirlerse özel şirket yapabilir mi? Biz bunu yaptırabilir miyiz? Yapamaz. Onun için burada biz ittifakla sulama yönetiminin en iyisi çiftçilerin içinde olduğu, eli taşın altında olan insanların olduğu katılımcı sulama yönetimi diye düşünüyorum. Çünkü Amerika'da böyle yapmış, İtalya böyle yapmış, İspanya böyle yapmış. Bizim sulama birliklerinin eksiklerini giderip bizi başkalarına muhtaç etmesine devletimizin, hükümetlerimizin müsaade etmememiz lazım.
Özellikle son cümlem, belediyeler politize olmuş şeyler arkadaşlar. Bunu yani nasıl devletimiz gündeme getiriyor, bazıları daha doğrusu bir kesim getiriyor. Belediyeler politize olmuş, onlar önce politik bakar, çiftçi önce verim ve verimliliğe bakar. Onun için çiftçinin içinde olan yönetim en iyisidir demek lazım. Bu modernizasyonun kayıt sistemiyle ilgili arkadaşlarım şimdi benim söyleyeceklerim bitti, tanıtacaklar. Bir daha buraya gelmem adına şunu söyleyeyim. Biz bu sistemi realize edersek, bütün birliklerimiz böyle sistemi kurarsa ve bu sistemi Devlet Su İşleri Tarım Bakanlığı ile paylaşırsak, tapudaki vesairedeki tapu sistemini falan onlar da bizimle paylaşırlarsa kayıt sistemi bütünlenmiş olacak. Üretim planlaması, su planlaması çok sağlıklı bir şekilde bu kayıt sistemiyle yapılmış olacak. Onun için benim temennim bu bir örneklemedir. Güney Yüreğir Sulama'nın malı değildir. Tüm sulama birliklerinin inşallah uygulayacağı önümüzdeki zamandaki metottur. Biz bunu böyle yapacağız. Sulamayı da ne belediyeye ne özel sektöre bırakmayacağız. Kötü birlikleri bizim yanımıza getirin diyeceğiz. Devletimize, hükümetimize bu katılımcı sulama yönetimini devletle koordineli olarak en iyi şekilde yürüteceğiz. Sabrınız için 10 dakika dedik, herhalde 25 dakika oldu, öyle işaret ediyor başkan. Hepinize teşekkür ediyorum. Toplantımızın başarılı geçmesini temenni ediyorum.